Teşekkürler Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri ve çok kıymetli halklarımız. Türkiye bir deprem ülkesidir. Tespiti bir haftadır hemen her gün doğrulanmaya devam ediyor. İstanbul'da, Kütahya'da, Elazığ'da, Bingöl'de her an deprem yaşanıyor. İnsanlar her gün fay hatlarının gölgesinde bir felaketin korkusuna başlıyor. İşte bu fay hatlarının ve felaket senaryolarının göbeğinde Bingöl duruyor. Bütün uzmanlar Yedisu fay hattında her an 7'nin üzerinde bir deprem beklerken Bingöl halkı adına buradan soruyorum. Bingöl depreme hazır mı? Mesela mevcut yapı stokunun depreme dayanıklı olup olmadığı belirlendi mi? Aktif fay hatlarına göre imar planları revize edildi mi? Bingöl'ün deprem senaryosu hazırlandı mı? Bu sorulara verilen bir cevap yok. Bu soruların cevabına dair bir hazırlık dahi yok. Valisinden belediye başkanına, iktidar vekillerinden idari yöneticilere kadar herkesin dilinde aynı ezber tekrarlanıp duruyor. Bingöl'ün yapı stokunun %70'inden fazlası yenilenmiştir. Ama bu ezbere dair ne bir delil var ne de bir çalışma emaresi. Hamasetle Bingöl halkını oyalamaya devam eden bir anlayış şehri yönetiyor. Bakın, hiçbir envanter sunamıyorsunuz. Onun için depreme hazır olmayan bir kenti depreme hazırdır demeyin. Yoksa bu enkazın altında önce siz kalırsınız. Değerli milletvekilleri, aynı anlayış Bingöl'ü sadece merkez ilçeden ibaret zannediyor. Bingöl'ün 7 ilçesinin hiçbiri depreme hazır değil. Bakın Bingöl'ün değil Türkiye'nin en riskli ilçesi Yedisu ile Karlova ilçemizdir. Yedisu ilçesine sadece bir tek şeritli yol ulaşıyor. İlçenin dış dünyayla tek bağı da bu yoldur. Depremde bu yol çökerse Yedisu'ya ulaşmak mümkün olmayacak. Alternatif yollar, köyler için acil durum planları yok. Yedisu halkı kaderine terk edilmiş durumdadır. Şehir merkezinde binaların %75'inin yenilendiği söyleniyor. Ancak bu binaların dayanıklılığına dair şeffaf bir rapor yok. Deprem yönetmenliği uygunluk denetimleri yapılmış mı bilinmiyor. Bu sessizlik güvensizliği büyütüyor. Bingöl'de insanlar hangi binanın altında kalacağını bilmeden yaşıyor. Korku her sokakta, her evde kol geziyor. İlçelerde, köylerde depreme dair hiçbir hazırlık yok. Ne bir acil durum planına ne de halkı bilinçlendirmeye dair tek bir çalışma emaresi yok. Eğer bu işin sorumluları Bilmiyorsa buradan kendilerine söyleyelim. Deprem sadece bir şehrin merkezi değil, ilçeleri ve köylerini de etkileyecektir. Açıkçası Bingöl halkını depremden daha çok iktidarın ve yetkililerin sessizliği ve sorumsuzluğu korkutuyor. Bu vurdum duymazlık Bingöl halkının hayatını hiçe saymaktan başka bir şey değildir. Biz enkaz altında sesimizi duyan var mı diye bağırmak istemiyoruz. Biz buradan söylüyoruz. Sesimizi duyun. Bingöl depreme hazır değildir. Değerli milletvekilleri, bir diğer konu da Bingöl Valiliği Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptı. Bu açıklamaya göre Mart ayında 17.757 haneye 80 milyon 700 bin TL maddi yardım talebinde bulunulmuştur. Manşet çok büyük, 80 milyon. Peki gerçek ne? Gerçek Bingöl halkı yoksullukla terbiye ediliyor. Gerçek Bingöl'de her dört haneden biri yardıma muhtaç halde. Hane başına düşen para ortalama 4500 lira. 4500 liraya bugün Bingöl'de bir evin kirasının yarısı dahi ödenmiyor. 4500 liraya 5 kilo et dahi alınamıyor. İşte iktidarın sadaka kültürünün memleketi getirdiği hal budur. Bu yoksullukta utanmanız gerekirken siz bununla övünüyor ve utanmadan bunun propagandasını yapıyorsunuz. Bir anda yoksulluğa mahkum edilen binlerce hane, diğer yandan adaletsiz ekonomi politikalarıyla zenginleşen yandaş sermaye. Bu tablo halkımızın kaderi değil, yanlış politikaların sonucudur. Bingöl halkı bu yoksulluğu değil, onurlu bir yaşamı, güvenli bir geleceği hak ediyor. Ve Bingöl halkı yardım kuyruklarında değil, emeğe ve üretime dayalı öznesi olduğu bir ekonomik geçim kültürüne layıktır. Teşekkür ediyorum.